Hemen gidelim ve şu elmaslarımı saklayacak bir yer bulayım. Ulan var ya, gizli gizli saklamam lazım. Nereye saklayacağımı çok iyi biliyorum. Tabii ki gizli geçidime saklayacağım. Tamamdır. Şuradan şöyle bakalım sağımıza solumuza. İyi, bir gelen bir giden yok. Şöyle girelim çaktırmadan arkadaşlar. Tamamdır. Evet, burası benim biliyorsunuz gizli geçidim. Şimdi bu elmasların hepsini koyuyorum arkadaşlar. Ve burada gizli geçidim var. Bunu da açıp bunu da bunun içine koyuyorum. Burayı da kapatıyorum. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bu elmasları kimsenin bulamaması lazım. Burası benim gizli geçidim. Biraz da burada oturayım. Ama ondan önce sizler bir videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Ve şu an okuldayım biliyorsunuz. Ben de size güzel bir matematik sorusu soracağım ve cevaplayanlara kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 artı 22 kaç yapar? Yorumlara yazın. Hadi bakalım, 10 artı 22 kaç yapar? Yorumlarda belirtin, sizlere de kalp atayım.
Evet, onu buradan gördüm. Ulan burada ne yapıyordu lan o? Şurada bir tane kilidin içine mi girdi bu? Ulan orada ne var acaba? Bu çocuk bizden bir şey mi saklıyor? Anlamadım valla. Neyse, en iyisi ben şurada pusayım ve şunun çıkmasını bekleyeyim. Çıktıktan sonra da oraya giderim. En iyisi burada böyle durayım ben.
Arkadaşlar şöyle gizlice bakalım bakalım. Tamam, biri gözükmüyor. Hemen çıkalım, şurayı da kapatalım. Hemen sınıfa doğru gidelim arkadaşlar. Vallahi billahi var ya, bu paralarımı kimse bulmaması lazım ya. Hemen sınıfa doğru gideyim ben. Ya çekilin be kardeşim önümden ya.
Evet, çıktığına göre şuraya bir bakayım ben. Bu buraya ne sakladı lan? Ha? Burada oda mı varmış? Vay canına, demek burada bunun bir odası varmış ha? İnanmıyorum. Ulan şuraya bak, yemekler falan da var burada. Allah Allah, bu buraya ne sakladı lan? Buralarda bir yerlerde bir şey mi var acaba? Bir gizli geçit falan mı var acaba? Dur bakalım yerlere falan şöyle birazcık bakayım, tıklayayım. Bir gizli geçit falan bulamıyorum ben. Allah Allah. Vallahi bulamıyorum hala. Vay, şuradan da şöyle bir bakayım. Hop. Ha? Vay be. Lan burada kasa var oğlum. Bu kasada ne var acaba? Dur bakalım şu kasayı açalım. Yok artık. Elmaslara bak. İnanmıyorum. Elmasların hepsini çalacağım. Hepsini çalacağım. Zengin oldum. Tamam, hemen kaçalım buradan. Hadi bakalım, kaç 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 kaç. Heh, tamamdır. Allah, zengin oldum, zengin oldum. Metin'in elmaslarını çaldım. Kimse öğrenmemesi lazım bunu.
Çocuklar dersimiz matematikte, bu Mehmet nerede kaldı la? Lan hep sen geç alırdın Metin, Mehmet nerede kaldı oğlum? Ha geldi.
Hocam kusura bakmayın ya. Biraz geciktim ama. Vallahi kusura bakmayın.
Tamam evladım, geç yerine geç.
Geç lan yerine Mehmet, geç. Allah Allah. Hocanın dersine nasıl geç kalırsın sen? <laughs> Neyse, hocayı biraz gaza getireyim arkadaşlar. Şu dersimiz bitsin bakalım da bir tane. Elmaslarımı alıp birazcık harcayacağım. Gideceğim kendime yeni bir araba alacağım.
Kendi kendine konuşma Metin, deli misin oğlum? Gel lan buraya, tahtadaki soruyu çözeceksin, gel buraya.
Of tamam hocam ya. Hep de bana soruyorsunuz. Ben anlamıyorum ki niye bana soruyorsunuz. Allah Allah.
Sor lan şu tahtaya soruyu, hadi yavrum hadi. Bakalım çözebilecek misin?
O çözemez ya.
<laughs> O bence çözemez. Metin, ben sana cevabını veririm.
Lan sus, senden cevap mevap almam ben. Hep bana yanlış cevaplar veriyorsun. Hoca benim sonuna ayağımı havaya kaldırıyor. Böyle bekliyorum dersin sonuna kadar.
Ya tamam oğlum, ne kızıyorsun be? Allah Allah.
Bağırma lan çocuğa, bağırma.
Ben sus sen de ya, sus. Dayak yediğin günleri unuttun herhalde. Neyse hocam ben çözeyim şu soruyu. 17 eksi 5. Ulan kaç yapar be?
Yavrum kaç yapar söyle.
Arkadaşlar hemen yorumlarda belirtin. Kaç yapar bakalım. Bence arkadaşlar 17 eksi 5 12 yapar. Hocam doğru mu? 12 mi yapar?
He lan doğru, aferin sana, yerine geç bakalım, sana 5 verdim oğlum.
Tamam hocam, tamam, sağ olun. <laughs> Arkadaşlar vallahi hocadan 5'i de aldım.
Hadi gene iyisin lan. Hadi gene iyisin vallahi var ya.
He, iyiyim tabii, zekiyim oğlum bir kere. Of ya, 40 dakika oldu hala teneffüs çalmadı abi. Allah'ım ya Rabbim ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi bakalım çocuklar, teneffüs vakti.
Arkadaşlar hemen gideyim de şu paralarımı alayım bir an önce. Hemen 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 hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Elmaslarımızı almamız lazım oradan. Ben derse girmemek için elmaslarla onları oraya koydum arkadaşlar. Hemen gideyim şimdi elmaslarımı bir güzel alayım arkadaşlar. Bir göre neden olmasın da paramı çalarlar ondan sonra. Dur bakayım, şu kız döndü, hop gir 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 gir, çaktırma çaktırma çaktırma, kapat, tamamdır. He? Lan? Lan? Lan oğlum? Lan oğlum nerede lan benim elmaslarım? Allah! Birisi bunu buradan çıkartmış. Ulan beni kim çaldı paralarımı lan? Ulan var ya, onu elime geçirirsem fena yapacağım. Arkadaşlar buradaki elmaslarım gitmiş. Kasa burada. Normalde kasa biliyorsunuz buradaydı. Allah ne oluyor lan, ne oluyor? Ulan var ya, bunu kim yaptıysa bedelini ödeteceğim ona. En iyisi ben gideyim de bir tane. Ne yapayım? Tabii ki arkadaşlar bir yalan dedektörü yapayım. Aynen öyle, yalan dedektörü yapayım. Bir dakika, bir daha bakacağım, bir daha bakacağım. Oğlum gerçekten elmaslarım yok lan. Arkadaşlar hemen çık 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 çık. Ben bir yalan dedektörü yapayım var ya, sınıftaki herkesi yalan dedektörüne sokacağım. Ondan sonra elmaslarımı kimin çaldığını bulacağım. Evet arkadaşlar, eşyaları aldım geldim. Şimdi buraya yalan dedektörünü yapayım da onlar bir görsün bakalım. Eğer ki var ya bana yalan söylemeye kalkarlarsa onları mahvederim deadpies ailesi. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar, burada kaç tane var yer? 5 tane oldu. Şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yalan dedektörünü yapıyorum deadpies ailesi. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Şurada şöyle hop hop, tamamdır. Buraya da bunu koyduk muydu? Tamam. Bunları da böyle. Bunlar yalan doğruyu gösterecek arkadaşlar. Yeşili buraya, yani eğer doğru söylüyorsa yeşil yanar, yalan söylüyorsa kırmızı yanar arkadaşlar. Şimdi var ya, yaktım oğlum sizi. Benim paramı kimse çalamaz lan. Kimse çalamaz. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu da böyle koyuyoruz. Tamamdır. Şuradan da şöyle yapalım. Şuraya çıktık mıydı? Hop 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 hop. Tamamdır. Evet, şunu da şöyle yaptık. Evet, şu anda yalan dedektörümüz hazır deadpies ailesi. Buraya giren insan yalan söyleyip söylemediği belli olacak. Şimdi bütün okulu buraya çağıracağım. Ve benim elmasımı kim çaldıysa bedelini ödeteceğim ona. Yorumlarda yazın kim çaldı. Evet, evet, okulumuzun halkı hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konu için buradasınız.
Hayırdır Metin, niye bizi buraya getirdin ya? Allah Allah. Ana ne öğrenecek abi burada?
Vallahi merak etmeyin. Hepinize bir soru soracağım ve benim elmaslarımı kimin çaldığını bulacağım. Zaten sen mi çaldın milyoner? Doğruyu söyle.
Oğlum ben senin elmaslarını ne yapayım lan? <laughs> Benim şuradaki Bugatti'yi görmüyorsun sen herhalde. Lan benim zaten etine dök param var. Ne anlatıyorsun sen?
He, belki doğru olabilir dediklerinin. Ama hepinizi bu teste sokacağım. Seni de sokacağım. Yani mecburum. Kusura bakma Violet.
Ay Metin, ben senin elmaslarını neden çalayım ya? Manyak mısın sen?
Ana kanka beni de mi sokacaksın?
Kanka hepinizi sokacağım, hepinizi. Hepinize elmaslarımı çalıp çalmadığını soracağım. Önce senden başlayalım milyoner.
Of oğlum ya, senin boş işlerinle uğraşmak istemiyorum ama neyse hadi. Hadi bakalım gireyim o zaman.
Milyoner, ilk başta sana bir soru soracağım.
Buyur kardeş, ne soracaksın söyle bakalım.
Sen milyoner misin?
Evet, ben bir milyonerim.
Vay, vallahi milyonermiş lan. Peki milyoner, elmasları sen mi çaldın?
Hayır, elmasları ben çalmadım.
Vay, doğru söylüyormuşsun. Tamam milyoner, sen gidebilirsin, kusura bakma.
Ne kadar boş işlerim var Metin ya. Beni sinir ediyorsun oğlum.
Evet, sırada sen varsın Nina.
Ay tamam ya, ben de gireyim. Ne kadar değerli elmasın varmış seni, sanki biz çaldık be.
Hepinize birkaç tane daha farklı soracağım soru olacak. En başta Nina, bana aşık mısın?
Hayır Metin, sana aşık değilim ben, değilim.
<laughs> Hiç de öyle gözükmüyor. Burada yeşil yandı. Yeşil diyorum, kırmızı yandı yani. Bana aşıkmışsın.
Of tamam Metin ya. Tamam Metin, sana aşığım olabilir.
Evet, yeşil yandı. Makine var ya, zırıl zırıl çalışıyor. Tamam. Peki elmaslarımı sen mi çaldın?
Hayır Metin, ben çalmadım diyorum.
Ha doğru, sen çalmamışsın. Kusura bakma Nina sen de. Hadi bakalım, güle güle.
Tamam Metin, güle güle.
Evet, sırada Barney var. Barney merhaba.
Lan oğlum beni niye buraya getiriyorsun lan? Benim işim gücüm var zaten. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Ya Barney, hadi oğlum geç şuraya.
Söyle lan, ne soracaksan sor hadi sor.
Barney, beni kıskanıyor musun?
Hayır, seni kıskanmıyorum Metin.
Ha, kıskanmıyor musun? Makine niye yalan söylüyor dedi.
Lan oğlum senin neyine kıskanayım lan ben? Neyine kıskanayım? Allah Allah, kıskanmıyorum işte, anlasana.
Bak gene yanlış. Aa, gene yanlış dedi vallahi, kusura bakma. Sen beni kıskanıyor musun? Neyse, kıskandığın için belki de elmaslarımı sen çaldın. Elmaslarımı sen mi çaldın?
Hayır Metin, ben çalmadım elmaslarını.
Tamam, sen çalmamışsın bari. Sana inanıyorum. Makine doğruyu söylediğine eminim zaten. Sen de gidebilirsin. Evet Violet, sıra sana gelelim.
Ay Metin ne oldu ya? Geçeyim hadi ya. Of değişik değişik olaylarım var. Ben senin elmasını niye çalayım ya?
Tamam, olabilir. Başka sorular da soracağım. Violet, bana aşık mısın?
Hayır, sana aşık değilim. Değilim işte.
Aa, makine yanlış dedi. Bana aşık mısın? Doğruyu söyle.
Tamam Metin ya, sana aşığım.
Bakalım makine ne diyecek? Aha, vallahi yeşil yandı. Demek ki bana aşıksın Violet. Peki elmaslarımı sen mi çaldın?
Ay Hayır Metin, ben çalmadım diyorum.
Tamam, sen de çalmamışsın. Kusura bakma Violet, seni de yorduk. Tamam sen gidebilirsin. Buyurunuz hanımefendi. Sırada sana geldik. Ulan Leo, ulan Leo.
Kanka vallahi ayıp ediyorsun, beni buralara kadar getirdin. Makineye mi sokacaksın oğlum? İnanmıyor musun lan bana?
Kanka inanıyorum da hepinizi sokuyorum işte ya. Hem birkaç soru sorarım, hadi geç. Evet Leo, evet Leo, hazır mısın?
Hazırım kanka.
Peki Leo, beni arkadaş olarak seviyor musun?
Kanka seviyorum, seviyorum, seni çok seviyorum.
Vallahi yandı. <laughs> Teşekkür ederim Leo. Ben de seni seviyorum. Arkadaşımsın lan sen benim.
Eyvallah kanka. Başka soru var mı?
Peki hiç benim elmaslarımı çaldın mı Leo? Yani bugünden bahsetmiyorum. Bundan önce herhangi bir gün hiç benim elmaslarımı çaldın mı?
Hayır kanka, çalmadım valla.
Tamam, çalmamışsın, doğru. Peki bu sefer elmaslarımı çaldın mı?
Hayır kanka, gene çalmadım. Gördün mü, makine yeşile yanıyor.
Doğru söylüyormuşsun Leo. Her dediğin doğruymuş lan senin. Tamam dostum, gidebilirsin artık. Evet, sıra sende. Hadi bakalım geç makineye.
Oğlum başlayacağım makinenize de size de en sonunda, yeter be.
Ara ben de geçeceğim makineye, çok heyecanlıyım abi.
Tamam tamam, sen de geçeceksin. Sana soru falan sormuyorum. Direkt elmaslarımı sen mi çaldın?
Hayır ben çalmadım diyorum oğlum sana, ben çalmadım.
Tamam, makine zaten doğru söylediğini söyledi. Sen direkt gidebilirsin. Seninle benim işim yok. Hadi bay. Oğlum kaldı iki kişi. Lan bunlardan biri mi çaldı? Allah Allah, yoksa başka biri mi çaldı?
Lan oğlum beni makineye sokma Metin, benim işim gücüm var.
Ana abi bence bu çaldı. Vallahi diyorum bence bu çaldı.
O abi beni makineye sokmayın ya.
Hepinizi makineye sokacağım. Sus lan sus. Allah Allah. Hadi Şirek köylü, sıradan devam edelim.
Ana abi yapıştır gelecek soruları abi.
Tamam. Peki Şirek köylü, beni seviyor musun?
Ana abi seni sevmeye görsün la. Gördün mü maskeni ne diyor bak.
Ha, <laughs> tamam o zaman. Peki elmaslarımı sen mi çaldın?
Ana hey abi ben çaldım senin elmaslarını, gördün mü?
<laughs> Makine yanlış dedi. Tamam, sen çalmamışsın demek ki. Niye böyle diyorsun?
Ana abi makineyi test ettim, makine doğru mu söylüyor diye la.
Tamam tamam, makine doğru söylüyor. Sen de gidebilirsin. Evet Mehmet, kaldık baş başa.
Oğlum beni makineye sokma, benim lafıma itibar kurmuyor musun? Seni mi kandıracağım? Allah Allah.
Evet, beni kandıracaksın. Geç şu makineye, zorluk çıkartma. Evet Mehmet, bir ara benim arabamın lastikleri sökülmüştü. Lastikleri sen mi söktün?
Hayır oğlum, lastikleri ben sökmedim Metin.
He, makine niye yalan söylüyor lan diyor o zaman. Allah Allah. Neyse hadi o zamanı geçtik. Paralarımı sen mi çaldın?
Hayır oğlum, vallahi ben çalmadım. İnan bana ben çalmadım.
Bakalım makine ne diyecek? Ah, vallahi kırmızı yandı. Ulan Mehmet, ulan Mehmet, elmaslarımı ver.
Tamam oğlum, veriyorum veriyorum, al.
Aferin sana Mehmet. Aferin bakalım. Arkadaşlar vallahi elmaslarımı buldum sonunda. O zaman videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Şu anda sağda ve solda iki tane süper video çıktı. Hadi bakalım sağ solda iki tane süper video tıklayın. Ve ortadan da kanalımı bildiğim için sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hoşçakalın. Daha fazla bu tarz yalan dedektörü makinesine kullanmamı istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşçakalın ve görüşürüz.